Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hamza Can. Bugün sizlerle birlikte Etiket Tofaş oynayacağız arkadaşlar. Etiket Tofaş'ta bugün toprak taşıyacağız arkadaşlar. Şu şekilde bir tırımız var. Yine şu şekilde etrafını göstereyim. İçini göstermemize gerek yok. Zaten bir ay yıldız var. Bir de arkada bir kamera var. Neyse, yavaştan videomuza geçelim arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. 130 aboneye, 230 aboneye geçtik. Hedef 300. Like'larımız çok az, like atmayı unutmayın. Şu şekilde iç kameraya geçeyim. Yakın yoldan gideceğiz yine. Keşke kornaya arka geri geri giderken ki sesi koysalarmış, daha güzel olurmuş. Allah, direksiyon dönmedi şeye basınca. Ters şeritten gidiyoruz bu sefer. Bayağı. Neyse, fazla hızlı gitmeyelim de sonra uçarız bir köşeye bir yere. Uğraşmayalım. Şu anda hiç ne fren ne gaz. Hiçbir şey kullanmıyorum. 2 dakika. Bu da 3-4 dakikalık bir video oluyor yani. Fazla uzun değil. Zaten videolarımız uzun değil arkadaşlar. Sonuna kadar izleyip bir like atarsanız sevinirim. Dış kamerayı alacağım da 1000 tane kamera modları var. Ha, tamam, o zaman şu şekilde ışığımızı da açalım diyeceğim de açtık. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.